Kripto dört yüz dört ailesinden herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Stakeland üzerinden Farming etkinliğine katılacağız. Bu etkinliğimizin adı e, burada da gördüğünüz gibi Borpa Token olacak. Bunun için nasıl meme stake edilir? Yani meme coin nasıl stake edilir? E, Metamask nasıl kullanılır? Metamask'a nasıl e, meme token atılır? E, bunu hep birlikte tüm detaylarıyla size aktarmak istiyorum arkadaşlar. Bu sıfırdan bir serimiz olacak. Şimdi başlayalım arkadaşlar isterseniz. Öncelikle borsamızdan, Bitget borsasından, e, açıklamalar kısmına bu arada referans linkimi de bırakacağım arkadaşlar. E, Bitget üzerinden e, Metamask cüzdanımıza e, meme göndereceğiz. Ama bunun için öncelikle tabii ki de Metamask nasıl kurulur bunu size göstermek istiyorum. Bunun için sıfırdan bir Chrome hesabı açarak oradan size nasıl yüklenecek göstereceğim arkadaşlar. Hemen buraya kısaca Chrome üzerinden Metamask yazarak hemen zaten ilk seçeneklerde çıkıyor. Buraya tıklıyoruz arkadaşlar. Arkasından Download for diyerek Chrome'u ekliyoruz. Ekledikten sonra arkadaşlar bekliyoruz. Buraya sağ üst köşeye indirme butonu geliyor. Gördüğünüz gibi. Burada indirildikten sonra size nasıl sıfırdan Metamask cüzdanı açılır bunu size göstereceğim arkadaşlar. Hemen burada yüklememizi yaptık. Şimdi buraya geliyor. Hemen buradan tüm kullanım şartlarını kabul ediyorum diyoruz. Yeni bir cüzdan oluşturacağımız için arkadaşlar ben sizler için gösteriyorum bunu. Yeni bir cüzdan oluşturacağımız için biz sıfırdan açmak istiyorum. Bu son tiki işaretlemek istemiyorum. Hatta buradan hemen sağ tıkla size ne demek istediğim, bu verileri pazarlama iletişimlerimizde nasıl etkileşim kurduğunuzu öğrenmek için kullanacağız. İlgili haberleri paylaşabiliriz. Yani siz de haber vermeden e, paylaşım yapmak istiyorlar ama bunu işaretlememize gerek yok. Hemen kabul ediyorum diyoruz. Hemen ben şifre kısa yol yaparak basit bir şifre oluşturuyorum. Bu e, şifrede e, Metamask cüzdanınızı açtığınız zaman, her zaman bilgisayarınızı kapattığınız zaman ya da Chrome sayfanızı kapattığınız zaman bu şifreyi isteyecek. Yani bu şifreyi hep kullanacaksınız arkadaşlar. Hemen kullandık. Burada e, diyor ki herhangi bir şeyler konuşuyor. Burada daha sonra hatırlat. Hayır, cüzdanımı koru. Burada gizli kurtulma ifadelerini göster diyor. Bunları kopyalamamız gerekiyor. Birazdan bizden isteyecek. Hemen buraya kopyaladıktan sonra hemen burada bir şey açalım arkadaşlar.
Burada hemen bunları buraya kopyaladık. Ne istiyor arkadaşlar? Üçüncüyü istiyor. Üçüncüsü Supply. Hemen buraya Supply'yi kopyalayalım. Supply yapıştıralım. Dördüncü de Nurse istiyor. Hemen Nurse'yi de yapıştıralım. Sekizinci iki, dört, altı, sekiz Glance. Bunu da kopyalayalım arkadaşlar. Onayla diyoruz. Anladım dedikten sonra sonraki sonraki. Evet arkadaşlar, hayırlı olsun. Şimdi cüzdanımız açıldı. Burada e, sıfır bir cüzdanımız olduğu için bu şekilde açılıyor. Ondan sonra buraya sağ üst sekmeye geliyor. Sağ üst sekmeden burada gördüğünüz gibi kısa yol olarak da açabiliyorsunuz. Yani burasını daha çok kullanacağız zaten. Yani bunları çarpıdan kapatalım arkadaşlar. Şimdi ben diğer sekmeye geçeyim. Diğer sekmede ben size detayları zaten göstereceğim arkadaşlar. Burada MetaMask cüzdanımızı açtık. Sıfırdan hiçbir şeyimiz yok. Burada ağımız bakın gördüğünüz gibi Ethereum ve Linea ağı var. E buraya ekstra ağlar eklemek isterseniz hemen buradan tıklayıp mesela örnek veriyorum Arbitrum ağını ekleyebiliriz. Ekleyelim arkadaşlar hep birlikte. Arbitrum ağına geçelim. Hemen burada da ufak bir miktarımız var. E, tekrar hemen buradan geri butonuna bastığımız zaman B N B Chain var. Onu ekleyelim arkadaşlar. Yani burada da ekleyebilirsiniz. Hatta ben size daha kısa yolunu göstereceğim şimdi de. E, Chainlist diye bir site var. Bu sitede bütün aklınıza gelebilecek bütün ağların güncel adresleri, yani chain adresleri olsun, işte, e, kodlar olsun, hepsini güncel bir şekilde görebilirsiniz. Örnek veriyorum. Hangi ağ ekleyelim? Polygon ağını ekleyelim. Ya da örnek veriyorum Z K ağını ekleyelim. <laughs> Z K demeyelim hatta artık S. Çünkü bayağı bir bizi üzdü biliyorsunuz. E, Z K S N C gördüğünüz gibi burada A adresi var. Ondan sonra işte buradaki tüm ağları ekleyebilirsiniz. Hatta bir tanesini sizle birlikte ekleyelim isterseniz Z K S N C ağını ekleyelim. Hemen buradan görüyorsunuz Connect Wallet diyoruz. Sonraki, sonraki. Hemen ilk önce sizi buraya bağladıktan sonra gördüğünüz gibi arkadaşlar, hatta diğer ağa da geçiyoruz. Çok basit bir şekilde bu şekilde olabiliyoruz. Size ekstra bir ayrıntı göstermek istiyorum arkadaşlar. E, bütün ağlarda işlemlerinizi bitirdikten sonra ne kadar güvenilir olursa olsun bağlantılarınızı işleriniz bittikten sonra kesmeyi kesinlikle unutmayın. Burada hemen sağda MetaMask cüzdanımızı açtıktan sonra bağlı siteler bölümüne tıkladıktan sonra Chainlist'i gördünüz. Buradan hemen bağlantımızı sonlandırdıktan sonra burada tüm ağımız kalıyor. Hatta birkaç tane daha site var. Oradan eğer, e, izin verirseniz o sitelerden de kapatabilirsiniz. MetaMask kurulumu ve kullanımı çok basit arkadaşlar. E, bütün ağlarda, yani MetaMask'ta genel olarak bütün ağlarda Ethereum, e, kullanılır. Ethereum kullanıldığı için de, e, bazı ağlarda tabii değişiyor bunlar. Örnek veriyorum işte B N B Chain'de, e, fee öderken genelde, e, şey ödersiniz, e, B N B ödersiniz. Ethereum ağlarında Ethereum ödersiniz. İşte Solana ağları var, Sol ödersiniz. Yani bunlar, e, geniş geniş aktarılıyor. E, bunu MetaMask zaten dediğim gibi çok kolay. Hemen ben borsamıza geleyim arkadaşlar. Borsamdan, e, Stakeland için, e, meme gönderelim. Hemen buradan cüzdanıma tıklıyorum arkadaşlar sizle birlikte. Hemen burada, e, spot bölümüme geçip buradan çekme diyorum sizinle birlikte. Ondan sonra buradan memeyi seçip E R C yirmi A, yani, e, Ethereum ağında olduğu için E R C yirmi olacak. Zaten bu borsa, e, coin'in sadece E R C'si var. Buradan E R C'yi seçiyorum arkadaşlar. Çekme adresi diyor. Çekme adresi için burada standart bütün, e, MetaMask'ı kullanırken kullanacağınız tek ağ adresi budur. Bu çok önemli bir adrestir. Bunu kesinlikle ve kesinlikle, e, dikkatli bir şekilde gönderin. Yani bu çok önemli bir adrestir. Hemen buraya bunu paylaştıktan sonra arkadaşlar, yazdıktan sonra göndereceğimiz miktarı göremedim. Gö-, evet, sonraki diyelim. Aynen. Burada ben tümünü göndermek istiyorum. Hemen tümünü gönderdikten sonra kesilen komisyonu da gösteriyor. Ortalama on on beş dolar civarı oluyor. Çünkü Ethereum ağı biraz, e, <laughs> yüksek maliyetli bir ağ olduğu için vallahi ona yapabileceğimiz bir şey yok arkadaşlar. Hemen telefonuma onay gelecek. Ben telefonumdan onayımı alayım. Ondan sonra doğrulama kodundan da alacağım arkadaşlar. Hemen bir saniye sizi bekletiyorum. Hemen doğrulama kodumuzu yazalım. sıfır on yedi üç yüz otuz sekiz. Hemen doğrulama kodumuzu da yazalım Altın Kır'dan. Hemen buradan da, e, sıfır kırk bir sıfır doksan. Evet arkadaşlar. E, buradan, e, yeni giriş yaptığımız için büyük ihtimal şey yapmıyor. Ben burada aynı bu şekilde gönderiyorsunuz arkadaşlar. Ben telefondan hemen gönderiyorum. Ondan sonra devam edelim. Evet arkadaşlar, telefonumuzdan, e, borsamıza, yani MetaMask cüzdanımıza, e, paramızı gönderdik. Meme coin'imizi gönderdik arkadaşlar. Şimdi bunun gelmesini beklerken, e, CoinMarketCap'e girerek buraya meme yazıyorum arkadaşlar. Ben zaten yazdım. Tekrar yazayım. E, çünkü MetaMask cüzdanımızda büyük ihtimalle, e, gelen coin gözükmeyecektir. Burada kontrat adresi var. Onu alacağız arkadaşlar. Kopyalayalım buradan. Kopyaladıktan sonra MetaMask cüzdanımızı açıp tokenlerimizi içeri aktar. Özel tokeni seçip buraya kontrat adresini yerleştiriyoruz. E, sembolde, e, ne yazalım? Meme yazalım. Meme olduğu için. Birazdan gelir arkadaşlar. Biraz bekleyelim. Geldikten sonra nasıl stake edilir? E, nasıl görevler yapılır? Bunları size hep birlikte aktaracağım. Bekliyoruz arkadaşlar gelmesini. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi memelerimiz MetaMask cüzdanımıza geldi. Şimdi hemen Stakeland bölümünden girip bu coinlerimizi, e, stake etmemiz gerekiyor. Ama bunu stake ederken arkadaşlar yine tekrar size belirtmek istiyorum. Ethereum ağı olduğu için Ethereum gerekiyor. Yani az bir miktarda buraya da Ethereum atarsanız süper olur. Çünkü, e, kullanacaksınız arkadaşlar. Yeni yapan arkadaşlar için bahsediyoruz bu konudan. Hemen buradan, e, start bölümüne geliyorum arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi önce bütün varlığımı stake etmek istiyorum ama stake etmeden önce tabii ki de cüzdanımızı <laughs> bağlamamız gerekiyor arkadaşlar. Hemen bağlantımızı yapalım bir saniye.
Bir sayfamızı yenileyelim arkadaşlar bağlanmadan. Evet. Aynen. Şimdi cüzdanımız açıldı. Buraya bağlandıktan sonra arkadaşlar burada tüm varlıklarım gözükecek. Ortalama yirmi bin adet, e, ben meme stake etmek istiyorum. Hemen buradan dediğim gibi stake işlemini yapıyoruz. Şimdi tekrar cüzdanımız açıldı. Bizden imza isteyecek. Diyor ki işte böyle böyle. Hani biz onay veriyor musun diyor. Ortalama sekiz nokta sekiz dolar bir maliyeti var. Bunu hatta düşük de yapabilirsiniz. Biraz daha düşer ama çok da düşmez ama seksen sent seksen senttir. Biz en düşük maliyetten işaretleyip onayla butonuna basıyoruz arkadaşlar. Ve bekliyoruz onaylanmasını. Gördüğünüz gibi ortalama kırk iki saniye gösteriyor. kırk iki saniye sonra onay geldikten sonra hatta daha da kısa yapabilir bunu ama biz yine de bekleyelim arkadaşlar onaylanmasını. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi memelerimizi stake ettik. Ondan sonra stake işlemimiz devam ettiği zaman hemen şurada kapatalım arkadaşlar. Burada ben daha önce buraya atıp, e, stake etmiştim. O yüzden elimde biraz bifteğim var. E, ama biz dediğim gibi, e, buradan Air bölümünden, e, Borpa token'in etkinliklerine katılacağız. İlk önce bizden Solana adresimizin, e, bağlanmasını istiyor. Hemen buradan işaretleyelim arkadaşlar hep birlikte. Bunu kapatalım. Buradan imzamızı verelim arkadaşlar.
To get your tokens on Solana,
Buraya hemen Solana adresimizi, e, ben size hemen diğer hesabımdan hemen şuradan Solana adresimin şifresini göremezsiniz zaten. E, buradan hemen ben adresimi kopyalayayım arkadaşlar. Bir saniye. Kopyaladım. Solana adresimi kopyaladım arkadaşlar. Hemen buradan tekrar diğer hesabıma geçip buraya Solana adresimi yapıştırdım. Evet, birinci görevimizi gerçekleştirdik. Şimdi bizden, e, bunu takip etmemizi istiyor. Yani Borpa Token'in, e, Twitter hesabını takip etmemiz gerekiyor. Hemen Twitter hesabını takip edelim hep birlikte. Ben zaten takip ediyordum. Evet, takip ettikten sonra buradan hemen stake'imizi alalım. Büyük ihtimal biraz bekletir. Onaylanmasını bekliyorum arkadaşlar. Şöyle tekrar bir kapatalım. Tekrar bir follow diyelim. Kapatalım. Evet, bunu burada dursun. Biz tekrar buraya geleceğiz arkadaşlar. Hemen buradan, e, Stakeland'ını da takip etmemizi istiyor. Hemen onu da takip edelim. Evet, onaylayalım. Evet, bunu onayladı gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bunu tekrar bir denemesini yapalım arkadaşlar hep birlikte, sizinle birlikte. Evet, bunu bekletiyor. Ee, aa, pardon, pardon, pardon. Tekrar kusura bakmayın. Ben, e, kendi hesabımdan ayarlamalarını yapmışım. Ben bunun düzenlemelerini yapayım.
Takibimizi gerçekleştirdim ben. Hemen buradan tekrar bir onay isteyecek. İstesin. Hiç problem değil. Ben bunu hemen buradan tekrar seçiyorum. Evet. Bunu da yaptık arkadaşlar. Şimdi e, bizim önümüze ortalama on beş tane görev geldi. Bu on beş tane görevi sizinle hep birlikte yapalım. Ben e, Twitter üzerinden buldum bütün soruların cevaplarını. Hep birlikte bunu yapalım arkadaşlar. Ne demiş bize? Hemen birinci sorunun cevabı burada çok basit bir şekilde hemen bunu işaretliyorum. Gönder diyorum. bin tane e, şeyimizi aldık. Hemen ikinciye bakıyorum arkadaşlar. İkinci de to e, neredeymiş? Birinci seçenekmiş. Hemen birinci seçeneği de gerçekleştirdik. Evet arkadaşlar. Üçüncüye bakıyorum arkadaşlar hemen. Üçüncüyü işaretliyorum. Üçüncü de ikinci olan. Bunu da hallettik arkadaşlar. Hemen dördüncüye bakıyorum. Dördüncü neymiş arkadaşlar? Community. Hemen üçüncü seçenek. Üçüncü seçeneği de hallettik. Beşinci seçeneğe gelelim arkadaşlar. Beşinci seçenekte User Base. Hemen beşinci seçeneğimizi de gerçekleştirdik arkadaşlar. Hemen altıncı seçeneğimize bakalım. Enter'de. Altıncı seçeneğimizi de gerçekleştirdik arkadaşlar. Hemen yedinci seçeneğimize bakalım. Romaklık en sonuncu seçenek. Evet arkadaşlar. Hemen sekizinci soruya geçelim. sekizinci Light Mode. sekizinci sorumuzu da gerçekleştirdik. Dokuzuncu sorumuza bakalım arkadaşlar. Expert Mode. Hemen dokuzuncuyu da işaretleyelim arkadaşlar. Dokuzuncuyu da gerçekleştirdik. Onuncuya bakalım. Ee, bir saniye, hemen onuncuyu da seçtikten sonra üçüncü seçenek arkadaşlar. Onu da gerçekleştirdik. on birinciye bakalım hemen. on birinciyi seçtikten sonra Day Start. Hemen on birinciyi de gerçekleştirelim. on birinci soruyu da gerçekleştirdik. on ikinci soruya geçelim arkadaşlar. L P Potion. Hemen birinci seçenek arkadaşlar. Onu da gerçekleştirdik. on üçüncü soruya bakalım. on üçüncü aldı above. Hemen en sondaki. Evet arkadaşlar. on dördüncü soruya geçelim. on dördüncü soru yüzde kırk bir. Evet arkadaşlar. on dördüncü on beşte yüzde otuz beş demiş. En baştaki seçenek. A, pardon, otuz beş virgül sıfır sıfır sıfırmış. Pardon arkadaşlar, son seçenek. Evet arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi tüm e, soruların cevaplarını yazdık. E, takiplerimizi gerçekleştirdik. E, nasıl stake ettiğimizi gösterdik. Bundan sonraki süreçlerde gelen sorulara e, cevaplarını ben Twitter hesabımdan ve Telegram hesabımdan paylaşacağım arkadaşlar. E, Stakeland için yapılabilecekler şu anda bu kadar. Ortalama bizim gördüğünüz gibi e, stake miktarımız yetmiş iki bin adet oldu. Ortalama e, size hemen şey de göstereyim.
Stake ettiğimiz e, meme token miktarını göstereyim. Ortalama yirmi bin adet de e, meme stake ettik. Ben aslında coin'e güveniyorum. Çünkü coin'e e, gerçekten güzel e, stake projelerine şey yapıyorlar. Bundan önce Mon protokol için yapmışlardı. Ben ondan kazanamamıştım. Gerçekten çok kızmıştım. Çünkü iki tane hesap katılmıştım ve gerçekten ciddi miktarlarda e, stake etmiştim meme token. Hatta bayağı bir fee masrafım da olmuştu. O zaman ortalama otuz dolar civarında, hatta tabii otuz otuz altmış dolar civarındaydı hatta. altmış dolar civarında olmasına rağmen ben hiçbir şekilde bir şey kazanamadım iki hesabımdan da. E, çok üzüldüm ama ben tekrar Stakeland'a bir e, fırsat vermek istedim. Tekrar bir denemek istedim. Çünkü e, güzel paylaşımları var, güzel etkinlikleri var. Hatta Borpa Token'in e, burada bakın bir etkinliği, şey bir mesajı var. Ortalama bir saat önce paylaşmışlar arkadaşlar. E, Borpa T G geliyor yirmi yedi Haziran'da diyor. Yani ortalama üç gün sonra geliyormuş. E, kendimizi kötü aktörlerden korumak için kendi T G'mize kendimiz kesmeye ve jetonun toplarını iade etmeye karar verdik. Bizi öldürmeye çalışabilirsiniz ama kaybetmeye hazır olun diye bir e, paylaşım yapmışlar. Yani e, bizi tehlikelerden e, koruyacaklarını söylemişler. Gerçek kullanıcıları daha doğrusu e, koruyacaklarını söylemişler. Gerçek kullanıcılara e, ödüller vermek istediklerini belirtmişler. E, Memeland'da buna, yani Stakeland'da buna öncü olmuş. E, biz de tekrar bir şansımızı denemek istedik. Hatta ben uzun sürede artık burada e, meme tokenimi stake olarak tutacağım. Hatta yeni etkinlikler geldiği zaman, yeni e, projelerle ilgili paylaşımlar geldiği zaman bunları size aktarmaya çalışacağım arkadaşlar. Elimden geldiğince size yardımcı olmaya çalışacağım. Bugün neler öğrendik? Metamask cüzdanı nasıl açılır? E, Stakeland'a e, meme coin nasıl gönderilir? E R C yirmi ağı nedir? E, diğer ağlar nedir? E, çok basit bir şekilde Chainlist'ten e, diğer ağları nasıl yükleyebilirsiniz? Nasıl kaydedebilirsiniz? Bunları size gösterdim. Borsadan e, nasıl coin aktarabilirsiniz? Bunlara gösterdim. Arkadaşlar dediğim gibi herhangi bir sorunuz olursa e, bu videonun altına yorum bırakabilirsiniz. Eğer birebir görüşmek istiyorsanız e, beni Semih Şengül Telegram kullanıcı adıyla mesaj yazabilirsiniz. E, Kripto dört yüz dört Sohbet Telegram grubumuza gelip oradan sorular sorabilirsiniz. Sizlere elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışacağım arkadaşlar. E, bugünkü videomuz bu şekilde sonlandıralım. E, bizi izlemeye ve takip etmeye devam edin dostlarım. Aşağıdaki butonlardan e, bizi takip etmeye, e, kanalımızı takip etmiyorsanız, YouTube kanalımızı takip etmiyorsanız takip etmeyi kesinlikle unutmayın. E, sizin için elimden geldiğince bilgilerimi aktarmaya çalıştım. E, gerçekten ilginizi ve dikkatinizi çektiyse, eğer sizin için de yararlı olduysa bir beğeni de e, hoş görün bizim için. Yani e, çok seviniriz bunun için. Şimdilik herkese e, bol kazançlar diliyorum. Herkese iyi günler dostlarım. Hoşça kalın.